Hava
Geliyormuş arkadan. Belki onların da gelir. Dinlesene şunu haber.
Hava aldıktan sonra bir şey olmaz ya. Sesleri varsa hava alsın, bir şey olmaz.
Sema'nın geliyormuş.
Ya şuradan mı
Şurada ışık mı yanıyor? Ne yanıyor?
Arabanın ışığı.
Araba. Bizim araba.
Araba sizin araba.
Bilmem.
Yavrularım. Yavrularım gitti ya.
Demek ki böyle indiler. Korkma. Hava alacak yer var.
Yavrularım yok mu ses?
Şuradalar diyor.
Hava alacak yer var.
Ya.
Korkma.
Ay yavrularım, ay yavrularım.
Yavrularım ses verin yavrularım. Ses verin yavrularım.
Anne sen evde var mı sen evde bir şey?
Yavrularım. Yavrularım.
Var mı?
Yok.
Bu evi görüyor musun? İrfan'ın yaptığı evi işte.
Yok. Yok.
Boşuna satalım demiyordum ben zaten.
Ee, heh. Hani güzel Gülşen'in evi?
Yok, o da yok.
O da yok.
Yok.
Hani o? Hani o?
Selçuk! Selçuk yavrum!
Yavrum. Yavrularım ses verin yavrularım.
Veysel yavrum! Yavrum, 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 yavrum.
Yavru. Siz de buradaydınız. Siz de buradaydınız.
Biz de buradayız ya.
Ah.
Ay yavrum.
Ah. Allah'ım. Allah'ım.
Sana mezar ettim yavrum.
Allah'ım. Allah'ım sabır versin Allah'ım.
Burayı sana mezar ettim yavrum.
Hep o inşaatçının yüzünden.
Var abi, telefonla şey yap.